En düşük emekli maaşını 7500 liraya, bayram ikramiyelerini de 2000 liraya yükselttik. Bu rakamın üzerinde ücret alan emeklilerimizin durumlarını da iyileştirecek bir çalışma yapıyoruz. Yeni meclisin açılmasıyla 7500 liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlarımızı da inşallah sevindireceğiz. Ayrıca Karadeniz gazımızı ülkemize getirerek bu ayı tamamen ücretsiz, bir yılda 25 metrekübü ücretsiz olmak üzere insanımıza müjdeyi verdik. Yine bu dönemde TOGG'un yollara çıkmasından Anadolu gemimize, Akkuyu nükleer santralimize yakıt çubuklarının gelmesinden milli muharip uçağımız Kaan'ın hangardan çıkmasına kadar birçok stratejik adım attık. Bu listeye Zigana Tüneli'nin açılması, Gabar'da günlük 100 bin varil üretim kapasiteli petrol keşfi dahil daha pek çok müjdeyi ilave edebiliriz. Sonuç olarak hem depremin yaralarını sardık hem de ülkemizi hedeflerine doğru adım adım yaklaştırdık. Kardeşlerim, çalışanlarımıza verdiğimiz en son müjde önceki gün imzalanan kamu toplu iş sözleşmeleridir. Yapılan protokolle yaklaşık 700 bin kardeşimizin hem en düşük ücretini yükselttik hem de üzerine refah payı dahil %45 artış yaptık. Böylece en düşük kamu işçisi ücretini yaklaşık 12 bin liradan 21 bin liranın üzerine çıkardık. Bu toplu sözleşmenin kamu işçilerimize ve kurumlarımıza tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi önümüzde memurlarımızın maaş düzenlemesi var. Yasaya göre memurların maaş artış oranları Ocak ve Temmuz ayında belirleniyor. Biliyorsunuz memura verilen maaş zamlarında enflasyon farkına ilave olarak refah payı artışını biz getirdik.
Daha önce böyle bir uygulama yoktu. Sene başında kamu görevlilerinin maaşlarına %13,5 oranında refah payı ilave ederek toplamda %30 oranında zam yapmıştık. Böylece 2002 yılında 392 lira olan en düşük memur maaşını reel olarak %136 artışla yaklaşık 12 bin liraya çıkarmıştık.